Arkadaşlar şimdi biraz mola verdi. Şu arkadaşım nerede diye soruyorsanız gitti. Şimdi gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Gelin arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Burada bunu bugün yükleyeceğiz. Galiba onu ben bilmiyorum. Kameraman soruyor. Yani. Yani çok biliyor ya kameramanımız. Biliyor zaten. Ne oldu ya?
Sinema.
Aa, sinema. Sinemaya gideceğiz arkadaşlar. Onu size göstermem ama gidene kadar biraz neden göstermem? Çünkü size göre değil, belki aranızda çok küçükler de vardır. Ama siz korkarsınız diye böyle korkunç böyle neyse korkunç videolar falan çekmeyeceğim. Arkadaşlar. Bunu bazı kişiler beni izliyor, ondan birisine saldım falan filan. Gelin, gelin şuradan geçelim. Bayağı yüksek. Çok şaka yapıyorum. Hiç soğuk değil. Yani ben üşümüyorum arkadaşlar. Babam mont bile giyiyor. Arkadaşlar biz durduracağız. Bir saniye. Şimdi yine hep hemen durduruyoruz ama şimdi hemen durdurmayacağız. Film var diye. Hadi arkadaşlar durduracağız. Bay bay. Arkadaşlar bu arada yapıp yapıp böyle duruyoruz ama film var diye ben anlamadım. Ama şimdi yine hemen kesebiliriz ama neden? Çünkü işimiz var. Film var, mangal ateşi var. Bir de size bir yandan yetiştirmeye çalışıyoruz. Daha yeni bildiğimiz için babam bana öğretiyor ama bazı şeyleri bilmiyor. Hemen durduracağımızı sanıyorum. Kulağım patladı yine. Yine arkadaşlar beni duyamayabilirsiniz. Duyamayınca yani sorun yok telefonlarınızda falan. Yani korkarsınız falan diye. Çünkü benim kulağım patlıyor, durdurabiliriz. Gelin arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben burada yarıştım. Dördüncü, üçüncü olsam madalya bizimdi. Çünkü ikinci, birinci seçilmiş. Grup olarak mesela bizim grup kazandı. Madalyayı takıyoruz grupta.
Peki şimdi nereye gidiyoruz?
Tabii ki de filme. Ay arkadaşlar ben sandalyeyi getirmeyi unuttum. Koşun koşun. Yapma yapma istemiyorum.
Sandalye orada, minderler var. Minderlerde oturacağız.
Ben minderlerde oturmak istemiyorum. Baba. Arkadaşlar biraz durduralım. Lütfen bay bay. Herkese ay, merhaba. Allah! Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın ben size ne Ne ettiğimizi anlatayım bakın. Şey yani burası bir kamp alanı ve şimdi film izleyeceğiz. Yani kamp ateşi yakıldı az önce. Biz oyun oynadık ve akşam yine adı neydi ya? Ortada sıçan oynayacağız. Onu belki çekeriz, belki çekemeyiz, belki işimiz falan çıkar ya da çıkmaz bilmiyoruz. Ama yani şimdi reklamla bizi oyalamaya falan çalışıyorlar. Çünkü daha başlamadığı için ben biraz bağırmak zorunda kalıyorum. Çünkü sesim duyulmaz. Neyse arkadaşlar biz hemen sandalyemizi alıp geliyoruz değil mi baba? Konuşma. Arkadaşlar şakacıktan şakadan konuşuyorum. Hadi. Şimdi uzun uzun yapacağız. Bu arada şey aman bay bay. Bay bay. Durun arkadaşlar. Burada devamı olacak. Ortada sıçanı çeker miyiz bilmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada eğer çekersek sen oynamayacaksın. Sen çekeceksin, olur mu? Tamam hadi bay. Bay dur.